Elimde kör kandil, gezdim bütün alemi bu gece. Bir hastanın başında ölümü bekledim, sevdiğiyle çaresiz. Kaldırımları saydık sarhoş dostumla beraber. Dertsiz, kedersiz. Karanlıklar içinde bir genç. Aldım yüreğime, gözlerine ışıklar indirdim. Feryat, figan içinde bir kadın. Sildim gözyaşlarını, Tanrı'dan sabır diledim. Yalnızlığına bıçak çekmiş bir adam. Tuttum elini, yüreğimin üstünde gezdirdim. Sona doğru yürüyen bir yolcu. Yorgun, yalnız ve umutsuz. Bahar şarkıları söyledim. Çiçekler döktüm yollarına. Konakladım fesat gönüllerde. Bir bir para saydım hiç yıkanmamış pis kirli ellerde. Bulandı yüreğim. Kaçtım uzaklarda bir ozanın kalemine takıldım. Yazdım onunla beraber aşkı, aşksızlığa ağladım. Bir ressamın fırçasıyla çizildim aşkla coşan gönüller misali. Bir selama satıldım. Seher vakti ağıt yaktık bülbülle. Anlattı bülbül, ağladım. Gül gönül vermişti ele. Rüyasında oyuncağını kaybetmiş bir yumurcak. Götürdüm, koydum koynuna, öpüverdim usulca. Doğdum yeniden bir bebekle. Tüm kirlenmişliklere inat. Pırıl pırıl, tertemiz. Işıklar, umutlar serpeledim düşlere, yarınlara. Sevgiler, sevinçler ısmarladım gün doğumlarına. Yükseldim göklere korkusuz. Dile, dile dedi melekler. Diledim, kabul ettiler.
Ve hemen sevgiden bir bulut oldum. Yağdım damla damla siz uyurken gönlünüz. Tek bir damla kalınca dindim. Çoğalmak üzere yeniden yorgun ama dingin yüreğime döndüm. Yarın, yarın gece siz de gelir misiniz benimle?